İstanbul'u esir alan kar gizli kalmış yetenekleri de gün yüzüne çıkardı. Binlerce çeşit kardan adam kent sokaklarını kapladı ama en sıra dışı görüntü bugün geldi. İşte yüzde yüz Türk malı kardan otomobil.
Gerçek araba gerçek arabada yapamadıklarımızı karın üzerinde deneyelim dedik. Ve ortaya bu çıktı. Hani kafamızda istediğimiz araba çıktı yani. Kardan da olsa yaptık.
Yerli arabayı o mu yapacak bu mu yapacak tartışmaları devam ederken Çekmeköylü yıkamacılar bunlara bir son verdi. Bakın buradaki Türkiye'nin ilk yerli spor otomobili. Her şeyi %100 Türk yapımı.
Kar ve çamur nedeniyle kimse arabasını yıkatmadı. Onlar da boş zamanda kendi arabalarını yaptı.
Nereden aklınıza geldi böyle bir şey yapmak? Herkes kardan adam yapar.
İş yoktu. Dedik ne yapalım bir araba yapalım. Yaptık o şekilde. Direkt önce lastikleri koyduk. Peşinden zaten şekil otomatikman çıktı ama bayağı bir karı buraya getirmemiz bayağı bir uğraştırdı bizi.
Hem ham madde hem de ustalar yüzde yüz yerli.
Yerli spor otomobilde her şey düşünülmüş. Bakın xenon farlar, altında sisli havalarda gidebilmek için sis lambası. Hemen burada lastik ince yanaklı sürat yapabilsin diye burada bir sis, siste görülebilen bir kedi gözü denen lamba. Aynaya bakıyoruz küçük fazla rüzgar tutmasın süratli gelebilsin diye. Kapısı bir tane tek kapı dediğimiz araçlardan ve burada çamurluğun üzeri gayet güzel kapalı ve arka taraftaki dizayn da süper. Arkasındaki bu gördüğünüz düzenek yüksek süratlerde aracın arkasını aşağı bastırıp sağa sola savrulmasını önlemek için koyulmuş. Güçlü motorundaki egzoz çıkışı için de geniş ağızlı bir egzoz koyulmuş. Ne kadar zamanda yaptınız efendim?
Saat 2 gibi falan başladık işte 5-6 gibi resim çekimlere başladık. Yani 5 gibi falan bitti.
Yıkama ve modifiye ustaları Çekmeköy'ün en meşhur otomobiline Beyaz Şimşek adını taktı.
Peki ilgi nasıl efendim? Ee, gelen geçen ne söylüyorlar?
Çok. Herkes resim falan çekiniyor. Köşede o küçük araba da var.
Akşam saatlerinde sökülen parçalar sabah yeniden monte ediliyor.
Jantlarla rüzgarlı genel olarak alıyoruz zaten. Almasak götürürler.
Çekmeköy Belediyesi Beyaz Şimşek'in çektiği ilgi üzerine seneye kar yağdığında heykel yarışması düzenleme kararı aldı.